Herkese merhabalar, ben kimyager Emre Boslu. Bu videomuzda sizlerle konuşacağımız parfümümüz Parfums de Marly markasının Carlisle parfümü. Parfümümüzün top kısmında muskat, yeşil elma ve safran var. Parfümümüzün middle kısmında tonka fasulyesi, gül, turunçgil hissiyatı uyandıran bir yeşil çiçek hissiyatı ve yeşil hissiyatları barındıran yeşil ve ferah baharat notaları barındırıyor. Parfümümüzün base kısmında ise paçuli, vanilya ve reçine hissiyatını barındıran girişler mevcuttur. Parfümümüzün ana hissiyatlarına baktığımızda safran, vanilya, paçuli hissiyatlarını top kısmındaki hissiyatlardan ziyade daha ana anlaşmalarda ve ilk hissiyatlarda barındırıyor. Parfümümüzü kenara alıp şöyle bir iki sprey attığımızda ise parfümümüzün hissiyatlarında paçuliyi bariz alıyorsunuz. Fakat paçulinin bariz aldığınız hissiyatlarda safran hissiyatlarıyla beraber vanilya hissiyatında oradaki yumuşaklığını hissediyorsunuz. Ayrıca safranın verdiği sıcak baharat hissiyatlarıyla beraber middle kısmında bulunan yeşil ferah baharat hissiyatları da parfümün ikinci kısmında gelen hissiyatlardan birisidir. Parfüm genel beğeni uygun olup aynı zamanda niş parfümdür ve unisex kullanımı uygunluğu saptansa da parfümün genel kullanımı erkek parfümüdür. Odunsu hissiyatları andıran paçuli ile beraber parfümün daha yoğun, daha maskülen hissiyatlara sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. 4 mevsime uygun olan parfüm özellikle kış aylarında, ilkbahar, sonbahar aylarında kullanımı tavsiye edilse de aslında yaz aylarında da çok boğucu, çok yorucu parfüm değildir. Yaz ayları gün içerisinde dahi bunu kullanabilirsiniz. Parfümün 3 farklı geçiş hissiyatı vardır. Bunlardan bir tanesi başta aldığımız paçuli ve vanilya hissiyatı. Daha sonrasında sıcak ve ferah baharatlar dediğimiz bir hissiyata yöneliyor ve parfümün artık son bitişlerine doğru da meyveli hissiyatlarla balzamik hissiyatı sizi karşılıyor. Bu da parfümün aslında tutunumunun da iyi olduğunu, kuru hissiyatlarını başta vererek kalıcı hissiyatlarında daha uzun vadede sizlere hissettirdiğini söyleyebiliriz. Kokuyla kalın, bizimle kalın, takipte kalın. Bay bay.